Bugünkü videomuza başlamadan önce bana üye olarak beni ve kanalımı destekleyen üyelerime teşekkür ederek başlıyorum. Herkese merhaba, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Ölüm Adası'nın yeni bir bölümüyle sizlerleyim. Gördüğünüz gibi ben e, sabahın beş kırkında Bella ile konuşuyorum.
Sarpala.
Adada zaten iki kız kaldık, o yüzden belki bir işbirliği yapmaya çalışıyor olabilirim.
Iba Dexo. Trip, Balafoy, huh? Yoba Mativo, Ibane.
Bu arada gördüğünüz gibi o kadar evde kalan oldu.
Bain Trip, huh?
Bir tek ben insan olduğum için buraları ben temizledim.
Simona Zero, Shipani, Hapanor.
İşte farkım. Ve bu arada benden torpilli olduğu için bir tek Lilith'in kıyafetlerini <laughs> değiştiriyoruz.
Unga Blushu.
Umarım bu bölüm ölmezsin.
Remba.
Çünkü sana o kıyafetleri öl diye vermedim.
Rinka Barpasa. Mizu.
Ee, burada ne yapılıyor?
Marsay.
Akira yine yemek yapmış. Şurada bozulmayan yok, bitmiş. Tamam.
Puna. Bebo Chini.
İsraf etmeyin diyecektim ama tamam.
A monkey flan.
Ben ne anlatıyor olabilirim acaba ya?
Raoul Pipna. Shilch. Wixon.
Ben ne anlatıyorum?
Arsene.
Hiçbiriniz şüphelenmiyor musunuz bu arada bu insanlar nasıl ölüyor diye?
Wegwin Obi. Glank Shine. Rabo Clems, huh?
Mesela Bella dünden beri niye çok gergin falan diye.
Arb. Arvin.
Hiç mi şüphelenmiyorsunuz?
Asha. Bonate.
Bob hala uyuyor. Uykusunu aldıysa bir uyansa mı? Ne demek aşçıyken sabahları kahvaltılık gevrek yemek? Şu Akira'ya bak. Fasulye bile yapıyor. Kalktı arka arkaya bir sürü yemek yapıyor. Bunun bug'ı mıdır nedir? Bunda bir yemek yapmaya başlayan bir daha durduramıyor kendini. Don, sen de uyan. Kardeşim bir sürü yemek yapılmış. Neden hepiniz dondurucuya gidiyorsunuz? Bu çocuk boşu boşuna mı yapıyor yemekleri? Sen, sen yine yemek mi yapıyorsun? Yapmıyorsun yemek. Bırak. Bırak, zibilyon tane yemek yaptım, bırak. Önünüzde çok güzel yemekler duruyor.
Amche Yitza.
Gerçi bir sabah kahvaltısı için uygun yemekler değil.
Boy Migranoy. Oh ship.
Ama Sim'in bunu düşünüp böyle yaptığını hiç zannetmiyorum.
Grobble Pina. Bazik Bazur.
Önünüzde hazır yemek varken neden biriniz yoğurt biriniz cereal yediniz? Ben ne yapıyorum?
Yebu.
Ben çok kral bir insan olduğum için gördüğünüz gibi bu evin tadını çıkartıyorum. Ayrıca ee, kendime bir süpürge vermiştim ama neden ben süpüreyim? Artık bu süpürgeler de süpürebildiği için şöyle bir toz olduğunda kendisi temizleyecek ki toz var. Lütfen temizler misin şunu? Sevgili vakum süpürgem. Sanat hakkında araştırma yapıyorum. Ne? Bilgimi sızdırıldı yarışmayla alakalı. Lilith Hanım, sen nereden biliyorsun bugünkü yarışmamızın sanat hakkında olacağını? Sözde şu an temizliyor. Tamam. Yerine dön, yerine dön. Yerine dön, seni tekrar çalıştıracağım. Ben ne yapıyorum? Ben iyice kendimi temizliğe verdim. Yine, yine ev toz içinde ve sözde süpürgelerimiz var. Harika. Harika paketler gerçekten, bir şey demiyorum. Lilith, ne yapıyorsan yap. Uğraşamayacağım seninle. Bu köşemizde de Akira oyun oynarken Don onunla sohbet ediyor. Acaba ne sohbet ediyorsun? Ee, bir şey diyeceğim. Bugün sizin son gününüz olabilir. İkinizden birinin ölmeyeceği kesin değil. Akira ile ilgilenmek yerine Bella ile ilgilenir misin?
En azından kocasından ayrılmaya onu ikna et. Ya Akira'da ne buluyorsun Bella'da bulamadığın? Bu arada şu güncellemeyle gördüğünüz gibi Bob'un saçlarının dokusu birazcık daha değişmiş. Eyvah eyvah, bunlar, bunlar fasulyeydi değil mi? Oyunun gerçekçiliğini kimse sorgulamasın gerçekten. Fasulye yediler ve bütün bölüm, bütün bölüm tıpkı Aşk ve Kaos'ta olduğu gibi gaz çıkartacaklar.
Me.
Bella kabul etti, e, Mortimer'dan ayrılmayı.
Danabe. Zamona Cero? Maybe?
Ayrıldın mı peki?
<laughs> Oh, move. Loonies.
Maşallah hemen boşandık.
Gelsey.
Uzaktan telefon açıp boş ol boş ol boş ol mu dedim Bella, ne yaptın?
Nefa. Himba Bleed? Huh? <laughs> Oh, Fana Di.
Peki, peki, e, peki Bob Pancakes'in kasları?
Manu? Yonk?
Gerçekten bu odada herkes bir zayıfladı, herkes bir kaslandı yarışmalar sayesinde.
Suchin! Ha!
Gerçekten şunu sileceğim artık, başka bir şey koyacağım. Bunlar hep böyle yemek mi yapacak? Kendime bakayım, ben ne yapıyorum? Ben niye çöplerin kraliçesi gibi çöplerle uğraşıyorum habire? Lütfen makine çalışır mısın? Seni bu eve bunun için koydum. Ya, e, şurada çöp var. Dışarıda çöp var. Hala nasıl evin içinde çöp yığını olabilir? Ee, sanırım bu bozuldu. Garip garip sesler çıkartıyor ve asla temizlik yapmıyor. Umarım bozulmamıştır. Sen de çöp temizleye temizleye gerçekten bu haftanın çöpler kraliçesi oldun. Ha, dolduğunda öyle ses çıkartıyormuş. Peki Lilith'ciğim bunları neden buraya atıyorsun? Aşağı inemiyor musun bunlarla? Aa, bu merdivenlerden çöpleri aşağı indiremiyor muyuz? Peki mesela ben buradaki çöp kutusu dolduğunda onu nasıl atacağım? Ne kadar saçmalık. Şuraya şundan bir tane koyuyorum. Bunun içine at artık. Dolarsa da ne yapalım yani? Ya bize ne ya? Bizden sonraki düşünsün. Gel şurada bir çamur banyosu yapsan. Boş ver kirlerle uğraşmayı. Bak alt tarafı temizledik. Üst tarafı da sonraki gelecek olan temizlesin. Eğer sen kazanırsan sen temizlersin. Akira, e, Bella ile konuşmaya gidiyor. Bella ne yapıyor? Bella çok flirty bir şekilde oyununu oynamaya devam ediyor. Herhalde hayatı boyunca Mortimer'dan ayrılmayı beklemiş. Hiçbir üzüntü falan yok. Hala çok flirty. Don nerede? Don da Allah'ım acaba Bella gerçek aşkım mı? Bundan emin miyim? Kocasından da ayırttım ama hiç kendimden emin olamıyorum diye düşünüyor olabilir şu anda. Bense artık çöplerle cebelleşmeyi bıraktım. Çamur banyosu yapıyorum. Direkt kendimi çöplerin içine attım. İnanılmaz gerçekten. Şuradan kumandayla bunun, e, yerine dönmesini söyleyemiyor muyum? Ne kadar saçma. Ve duşta yeni bir fikir buldum. Ne kadar gerçekçi. Gerçekten de böyle oluyor. Tuvalette ve duşta herkes yeni fikirler buluyor. Saat on buçuk oldu. Lilith'cim, e, çamur banyosundan çıktıktan sonra yarışmaya gideceğiz. Şu an sırf kendimi bekliyorum. Siz de böyle yarışmadan önce bir şans öpücüğü falan verin birbirinize. Çünkü yarışmada birbirinize tolerans geçemeyeceksiniz ve bu yarışmanın sonunda ikinizden biri ölecek.
En azından sona ikiniz kalmayın. Aa, sen burada durmuyor musun? Akira, sen niye Bella'ya öyle cilveli cilveli bakıyorsun? Buradaki herkes Bella'ya mı aşık? Bob, Bob çok şey değil mi böyle?
Roshithama.
Çok babacan bir insan.
Zipid. Deful. Pana Harnip.
Bak hiç, hiç şey yapmıyor. Hiç kötü şeyler söylemiyor.
Abu Boo. Plus Wanu.
Aa, sizin zaten romantizminiz fullenmiş.
Steve.
Ha, çünkü ben size
Kibabor.
Tor.
vuhu yaptırmıştım son bölüm. Propose çıkmış bile.
Sycophus.
İkisi de yarışmayı kazansın, evlendireyim onları. Yoksa yok. Evet, çamur banyosundan sonra temizleniyorum. Şimdi de çok az kaldı. Birazdan jacuzzi'mden çıktıktan sonra yarışmaya gideceğim. Lilith, en çok bu odada, bu evde sen şımartıldın. O yüzden lütfen adam gibi yarış. Zaten bugünkü yarışma çok böyle, e, fiziksel zorluklarla alakalı bir yarışma olmayacak.
Ribik.
Herkes sosyalleşiyor.
Switchim Sababi.
Akira, sen biraz kokmuş musun?
Unique Bone.
Yok, o koku yemekten geliyor. Lilith, e, bence sen şu an hijyenini gayet güzel tamamladın. O yüzden biz, e, yarışma alanına gidebiliriz. An itibariyle yarışma alanına geldik. Bugün sanatlarını konuşturacakları bir yarışma olacak. Sanat için ölür müsünüz sorusuna bu yarışmada cevap arayacağız. E, gördüğünüz duvarlara politik birer mesaj bırakacaklar. Kendi resimlerini, sanatlarını sergileyecekler. Neden politik mesaj derseniz, e, politik ve aykırı yorumlar yapsınlar ki bizim de reytinglerimiz artsın. Biz de ekmeğimizin peşindeyiz. Ee, şurada da gördüğünüz gibi iki tane tuvalet, bir tane yemek yeri, bir tane de oturak var. Eğer ihtiyaçlarından dolayı devam edemeyecek hale gelirlerse, e, burada ihtiyaçlarını giderebilecekler. Tabii bu yapma sürelerini etkileyecek. E, önemli olan şey sona kalmamak ve, e, ikinci önemli olan şey ise yaptıkları resimlerin değeri. O yüzden ben yarışmacılarımızın bir an önce yapmalarını istiyorum sanatlarını. O yüzden herkes yerlerini alsın. Biz Bella ile bu iki duvarı paylaşacağız. Çünkü sadece gerçekten iki kadın kaldık ve ben bu yarışmayı kadınlardan birinin kazanmasını istiyorum. Bella kazanması sorun değil ama yani Lilith kazansa daha çok mutlu olurum. Herkes başladı. Umarım aynısını yapmazsınız. Bakalım neler yapacaklar. Gerçekten şu an bir Don'a bakalım. Don, e, en azından sanattan anlıyormuş gibi yapan, ben çok en-, entelektüel görünen bir insanım diyen biri. E, çünkü o kadar çok kız arkadaşı başka türlü düşüremezdi bence. E, Bob Pancakes ise, e, zaten yemekle ilgileniyor. Yemek yapmak da bir sanat. Kendisi bir nevi sanatçı. O yüzden ona güveniyorum. Akira, Akira da şehir çocuğu yani, e, semtinde eminim ki duvarlara birkaç grafiti karalamıştır. Ben yaparım herhalde ya. Sanat ruhumu işlemiş. Sanat benim göbek adım. Şu fırça darbelerinin keskinliğine bakar mısınız? Oysa ki sadece duvarı beyaza boyuyorum şu anda. Ama ne kadar kendimden eminim. Ne kadar mükemmel bir çalışma.
Grosho. Huh.
Kendinden emin sanatçı bakışları bunlar.
Labar.
Bella, e, romantik bir şeyler çalışabilir ya da evlilikle ilgili politik mesajlarını haykırabilir.
Glimpa. Uriel.
Kendisinden umutluyum vereceği mesaj ve reytingler konusunda. Umarım bu yarışmada elenmezsin, Don da elenmez ve sizi evlendirebilirim. Çünkü bunu gerçekten istiyorum. Gerçi Don, e, Sims iki diyarında senin kızınla nişanlı ama olsun. Ama olsun. Burada değil. Burası başka bir alem. Burası Sims dört. Burada her şey gerçek. Evet, herkes duvarını, e, beyaza boyadı. Bir astar attık hepimiz. Bakalım neler yapacaksınız. Renk kullanımları ve seçimleri nasıl olacak? İzliyoruz, göreceğiz. Birazcık hızlandıralım zamanı. Herkes aynı şey mi yapıyor gerçekten? Gerçekten hepimiz aynı şeyi mi yapıyoruz? Bu ne? Toplumun içine sızmış olan dış mihrakların fotoğrafı mı bu? Ya da her zaman görünenin çok daha fazlası vardır devletin bize söylediğinin falan mı demeye çalışıyorsunuz? Gerçekten sadece bu mu geliyor politika deyince aklınıza? Bella'yı biri arıyor. Cassandra. Bir tanıdığım senin ne kadar iğrenç biri olduğunu söyledi. Cassandra sen, sen kimin tarafındasın? Babam baksın sana Cassandra. Git babam baksın. Allah'ım ya Rabbim. Bella kendini çok mutsuz hissediyormuş boşandığı için. Boş ver ya. Boş ver. O seni zaten hak etmemişti. Don'a bakıyoruz. Yani hepsi aynı şey yapıyor. O yüzden büyük bir hayal kırıklığına uğradım gerçekten. Birazcık daha hızlandıralım zamanımızı. Herkes, e, resim yeteneğini geliştirirken bir bitirme durumlarına bakalım. Don yarılamış sayılır. Bob onun hemen arkasında. Akira ile beraber devam ediyorlar. Herkes birbirine çok yakın bir şekilde devam ediyor. Sanki Don birazcık daha ilerideymiş gibi. Şimdi şöyle bir şey oldu. Kameralar kapalıyken biri Don'a dedi ki sana miras kaldı. Tabii Don sormadı ne miras, nereden geldi bu miras diye. Hemen kabul etti. Dedi ki yedi gün içinde evlenirsen sana para gelecek. Şimdi Don, e, Bella'yı gerçekten sevdiği için evleniyor olsa bile Bella bunu öğrendiğinde ne der? Parayı aldıklarında hiç bilmiyorum gerçekten. Çünkü hani Nina ve Dina Caliente'nin gold digger olduğunu biliyor ve Don da onlarla takılıyordu. Acaba parası için mi Bella'yla diye düşünüyor olabilir Bella. Don sadece bir miras kaldı bana verin dedi direkt hiç sormadan. Bob gerçekten buradan sonra Eliza'ya döneceksin diye mutsuzsun değil mi? Bu aksiyonlu hayattan sonra bilemiyorum belki.
Yips.
Belki bir sonraki sezona Eliza'yı gönderirsin ha.
Ravik.
Don çalışmasını renklendirmeye geçti bile. Sanırım Don önce bitirecek bugün. En azından Don'un gerçekten Bella ile evlenmek istediğini anlayabiliriz. En son ben geçtim renklendirmeyi. Umarım birileri bırakır. Don çok gergin. Bella ile evlenemezse, ölürse veya Bella ölürse ve şeyi alamazsa diye mirası.
Bob Pancakes de bir anda hüzünlendi. Ak sen hüzünlü bir ponçik trait'ine mi sahipsin? Ya bu, bu karakter çok tontiş bir karakter değil mi ya?
Umfrey Nibahana. Absajo.
Akira kendine güvenli bir şekilde yapıyor. İşte biz Bağcılar çocuğuyuz. Bize bu grafitiler fasafiso falan diyor şu an.
Torblonib.
Ben niye böyle aheste aheste yapıyorum? İki fırça darbesi at. Emin olma bu kadar kendinden. Boş ver. Boş ver sanatçı mükemmeliyetçiliğini bir kenara bırak. Lütfen ölme Lilith. Ben öleceğim galiba. Çok mutsuzum. Sen birazcık ağlasana köşede. Sen biraz köşede ağlasana Bella. Bella köşede ağla. Belki şu semt çocuğu bırakır.
Umfrey Nibahana.
Allah'ım. Lütfen. Ya siz önceden hep beraber böyle sohbet etmeye falan çalışırdınız yarışmalarda. Şunu bırakıp bir sohbet mi etseniz? Lütfen. Lütfen Bella'dan önce şu şuradaki renklendirmeyi yap. Aynı anda yaptık. Şu an, şu an Bella ile kapışıyorum. Ya bu çok üzücü ama. Neyse. Ee, şöyle olacak. Para değerlerini karşılaştıracağız. Şu an gerçekten çok üzülüyorum. Sonuncu bitirmek istemiyorum. İkinci bir ihtimal olarak bunların para değerleri aynı değilse tabii ki ona da bakacağım ama aynıysa e, sonuncu bitireceğim için ben eleneceğim. Ya sana daha yeni kıyafet verdim ben. Elenmezsin diye umarak. Eliza arıyor. Hayır Eliza senin yanına gelemez kocan. Kocan kafa dağıtmaya ölüm adasına geldi. Televizyondan aç, özlediysen izle. Ya biriniz bırakın ya. Biriniz pes edin. Canınız hiç sıkılmadı mı? Mesela Akira. Akira ben senin elenmeni istiyorum. Ay bitirmek üzereler. Evet Don daha ileride. Akira da onlarla hemen hemen. Ben de arka arkayayız. Acaba kim önce bitirecek? Bitiriyorsanız bitirin. Çok gerildim şu an. Lilith bitir şunu. Orada azıcık boşluk kalmış. Bitir şunu. Yemin ediyorum bu kız kendini saldı. İki e, ödül odası kazandı diye. Çok az kaldı. Bir gıdım kaldı bitirmenize. Bir gıdımcık kaldı bitirmenize arkadaşlar. Bella, Bella seni biri arıyor. Kim arıyor? Mortimer arıyor. Mortimer seni boşadık bu bölümün başında. Şu an çok gergin. Bella sen acaba Mortimer'la mı konuşsaydın azıcık? Hiçbiri de, hiçbiri de vazgeçmedi yapmaktan işine. Sanırım Don bitirdi. Sanırım Don bitirdi. Sanırım Don bitirdi. Evet, Don birinci oldu. Bob Pancakes ikinci oldu. Akira üçüncü oldu. Ben bitirdim mi? Ben şu an Bella ile kapışıyorum. Çok korkunç. Bakıyoruz. Kim bitiriyor? Bitirdim mi? Vallahi bitirdim. Hayır, Bella bitirdi. Kim bitirdi? Şu an böyle ucu ucuna muhtemelen aynı anda bitirdiler.
Bu yüz otuz beş simoleon. Bu da yüz otuz beş simoleon. Kardeşim ben sizi nasıl şey yapacağım? O yüzden şu an yapmamız gereken tek bir şey var. Eski usullerle kimin kazanacağına karar vereceğiz. Ve bu kavgayı kazanan, e, bu yarışmayı kazanmış olacak. Umarım ben döverim. Ya bir yandan Bella'nın kazanmasını da istiyorum ama lütfen, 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 lütfen ben ölmeyeyim. Lütfen. Ben dövüyorum galiba. Lütfen döv. Bella havayı yumrukluyorsun. Havayı yumrukluyorsun Bella. <gasps> Bella beni dövdü.
Bujing. Baba.
Yani sen de gidip Bella'yı Don'a mı şikayet ediyorsun Lilith?
Watuni?
Senin o, onun kocası.
Nardwish. And the Stabo.
Herkes eve gitsin.
Ibane. Bane trip, huh?
Bu adada kalmayı hak eden, bu adada kalmayı hak eden herkes eve gitsin. Bu olayı kendi usullerimizle halledeceğiz. Don sen gitme, sen şu köşede kal. Lütfen beni kendimle baş başa bırakın. Gerçekten çok mutsuzum. Bir son akşam yemeği yemek istiyorum şu anda. Onu yiyeyim bari. Onu yiyeyim. Yani şunu iki saniye önce bitiremedin mi gerçekten? Beni çok üzüyorsun. Gerçekten Lilith beni o... Lilith Allah aşkına bırak şunu. Şundan bir tabak al. Gerçekten bu e, ızgarada bir bug var. Şundan bir tabak al. Sonra da ben sana ne dedim? Seni dedim kendim öldürürüm dedim. O yüzden
Sabluma Tumi?
o yüzden senin cezanı ben vereceğim.
Nor Sapena. Oh, fool.
Sen de beni yalnız bırakır mısın? Kay- kaybetmenin verdiği mutsuzlukla şey yapıyorum.
Ciao.
Aa, aa. Yemeğini bitirseydin bari. Aa. Don çok özür dilerim ama mezar taşımı götürmesi için biri kalmalıydı yanımda. Yarışmanın kurucususun. Gerçekten kaybettiğine inanamıyorum Lilith. Şu an ölüyorum. Hızlı bir şekilde ölebilir miyim? Lütfen cezam hızlı bir şekilde kesilebilir mi? Don üzerimde sosisli yapmayı bırakır mısın? Az önce öldüm. Hiç mi saygınız yok bana? Hiç kimsenin bana saygısı yok. Yani Azrail bile salak mısın Don, ne yemek yapıyorsun diye seni azarlıyor. O yüzden eve gidebilirsin. Al ve cesedimi eve götür. Beni de şöyle onlardan daha üst bir köşeye koyalım. Teşekkür ederim. Yani Summer ve Nina ile en azından yan yana değilim. Bu konuda mutluyum. Bu haftanın kazananı biliyorsunuz ki Don ve benim onlara verilmiş bir sözüm vardı. Kocandan boşandığına değil de beni öldürdüğüne ağla katilim. Sen de şuraya gel, gerginsin biliyorum ama e, söz sözdür.
Akiracığım sen de şuraları yakar mısın? Evet. Tam olarak buradaydın, tamam mı? Tam olarak insanda biraz utanma olur. İnsanda biraz gerçekten utanma olur. İnsanda biraz gerçekten utanma olur.
Lovi.
Gerçekten bu odanın önünde mi? Daha yeni öldüm. Daha kırkım çıkmadı. kırkıncı saniyem çıkmadı daha. Neyse Don, sana bir şey demiyorum. Sen benim üzerimde yemek yapmış adamsın. Çiftimize mutluluklar diliyoruz.
Blaine Schuston?
Sunucumuz çok üzgün şu anda. İnşallah Mortimer düğününüzü basar.
Hola.
Bu, bu, bu mutluluk benim acım üzerine kuruldu.
Ruhana Delopa, Deweepabar.
Farkında mısınız? Akira ölseydi keşke. Ne yapıyorsun Akira? Yaktın mı ateşi? Şuraya gelin bakayım ikiniz de. Şu arkadaşlar da gelsin. Burada bir, burada bir düğün olacak, tamam mı? Burada bir düğün yapacağız. Sana hazırladığım gelinliği giy. Don'a hiçbir şey hazırlamadım çünkü kendisi düğünleri çok böyle, e, ciddiye alan bir tip değil ama düğüne yakışabilecek en güzel şeylerden bir kıyafetini giydirelim. Bence güzel bir bahar düğünü gibi oluyor şu an. Biz de sahil düğünü yapıyoruz. Hemen burada evlenin. Yoksa gerçekten sunucu çıldırıp evliliğinize engel olacak. Şu arkadaşlar da buraya tanıklık etmeye gelebilirler mi lütfen?
Jambi Darsa.
Komşuları mutlu oluyor. Komşuları evleniyor burada. Çiftimize mutluluklar diliyoruz.
Aw.
Umarım çok mutlu olursunuz.
Mwah.
Ama sevindiğim bir şey var.
Oh.
Ben kazanamadım ama bunların da aşkı sonsuza dek sürmeyecek. Katniss ve Peeta gibi el ele tutuşup birbirinizi öldürmeyi reddedebilirsiniz. Ama ben yemem. Tamam mı? Yemem. Neyse. Umarım çok mutlu olursunuz. Keşke Mortimer bunu görseydi şu anda.
Lurpta.
Akira, Akira diyor ki bunlar ne yapıyor? Ne boş işler bunlar. Ateş de güzelmiş. Akira gel şurada ateş dansı yap bari.
Bob Sani Yermish.
Belki, belki burada birileri alev alır ve ben, ben yalnız gitmem.
Name.
Yanımda birilerini götürürüm. Herkes burada. Aa! Neyse hemen kendini söndürdü. Wow, e, Bob da kendini yakıyor. Rakip eleme yöntemi. Keşke daha önce bunu yapsaydım. Neyse bakın bir sonraki yarışmamızda kesinlikle alev dansı olacak. Size artık kolay yarışmalar yok. Size sanat falan yok. Size artık asla ve asla mutlu sonlar yok. Evlendiniz mi? Bu arada Don para aldı seninle evlendiği için, haberin olsun. Haberin olsun Bella. Umurunda mı ki? Umurunda mı ki? Ben ölmüşüm, bir Fatiha okuyanım yok. Hadi git sen de yatağına yat, karının yanına. Gerçekten şu an gidip Discord sunucumda acı kaybımız diye etkinlik falan oluşturmayı düşünüyorum. Bir helva falan dökelim. Gerçekten çok mutsuzum. Bu arada Discord sunucumuza gelmek isterseniz açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bugünlük de bu yarışmamızın sonuna geldik. Artık bundan sonraki yarışmalarda kan, gözyaşı ve ter olacak. Asla böyle soft yarışmalar olmayacak. Ateş dansı mı? Ateş dansı yapacaklar. Bella ve e, Don.
Ee, Bella ve Don asla mutlu olamayacaklar ve ben, e, Don'un Bella ile bu ilk evliliklerin ilk gecesinde baş başa yatmasına izin vermeyeceğim. Çünkü o burada yatmak zorunda. Benim yatağımda, benim yatağımda Don yatacak ve bu çok kötü bir şey. Ölüm Adası'nın bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kendinize çok dikkat edin. Bir anda bir ateş dansında bir şeyler olur. Onu hiç bilemeyiz.